Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bus Simulator Ultimate oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar zaten bir kardeşimiz sormuş, oynayalım, yani oynayalım bir. Ama otobüs Ultimate'deydi galiba o. Olsun yani, Bus Simulator Ultimate zaten o aynı oyun oluyor. Ama bu oyunun kurulumunu falan tabii ki bir dahaki videoda göstereceğim. Çünkü link bıraksam dosya çıkarma var falan. O başka bir uygulamayla yapılıyor. Onun için bu videoda linki değil, ayrı bir videoda göstermeli yapacağım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada ses nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah iyidir. Böyle ben bir sesi yarım yaptım abi, ses çok geliyor ya valla. Şimdi burada bizim seferlerimiz var abi. Seferlere hemen gelelim. Bu oyunun bir farklı sürümü vardı ya, ben de onu indiremedim ben. Ha, indirseydim çok süper olacaktı. Bu başka bir sürüm ya. Ama eski sürüm mü ona göre bu, yoksa ona göre yeni güncel bir sürüm mü hiçbir fikrim yok. Onun için bakalım o sürümü olmazsa gösteririm isteyenlere. Bakalım nereye çıktı abi. Ben Balıkesirli olduğum için Balıkesir'den askerliği Çanakkale'de yaptım. Çanakkale'ye gideceğim lan. Evet. 79 kilometre. Aa, başlama. İkram alalım. Ondan sonra açlıktan geberiyor bunlar. Dondurma falan yesinler. Kendim gideceğim abi. Hileli olarak gelecek tabi size de oyun. Kurulumunu yaptıktan sonra. Ha, hilesiz de indirmek isteyen indirebilir de. Abi hilesiz de kim uğraşacak anasını. Abi çok eski bir sürüm. Benim dediğimde şurada üstte bakın. Şimdi nasıl göstereceğim. Ya şu vites kolu var ya. Onun bir üstünde hemen ekranın sağ köşesinde özellikler oradaydı. Şimdi alta taşımışlar ve eksik özellik de var. Neyse başlayalım. Gündüz ışık mı yakılır ama havalı gösteriyor. Ay, bunlara çarpmayı kaldırmışlar mı, ne yapmışlar? Hemen yerimize gidelim. Şuradan yer. Balıkesir'in yeri böyle değil diye biliyorum ben ya, terminal. Ama nedense böyle bir şey yapmışlar adamlar. Abi Ankara mı neresi bir yerin çok karışık anasını satayım, hep karıştırıyorum oraya giderken. Oyunun abi Granny 5 falan da
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
var da oyun orijinal developer'ın değil ve çok uzun yapmışlar oyunu.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ona bakarız.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ama 4 de var. Granny 4 de fan yapımı. Yani onlar sırayla mı gitsek yoksa 5 direkt oynasak?
Mobildeki adını bilmiyorum ki nasıl adı. Granny 5'te yazınca çıkmaz çünkü fan yapımı. Ya da APK'lı olarak mı indiriyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bir fikrim yok yani, onu bulursak Granny 5'e. Hello Neighbor'a gelince Hello Neighbor da istemiş kardeşimiz ama Hello Neighbor varsa şeyde mobilde bir deneriz de onu bilmiyorum nasıl oynandığını. Hiçbir fikrim yok yani.
Rota oluşturuldu.
Şimdi abi önce kapıları kapat. Çalıştır. Bunları aç. Tamam.
Geriye tak.
Şöyle basalım. Korku oyunu mu oynayacağız hep abi? Biraz da otobüs simülatör oynayalım. Bende çiftlik oyunu da var.
Rota oluşturuldu.
Farming Simulator var. Bakın şurada Türk bayrağı var karşıda. Güzel bir şey ve bu arada otobüsüm benim bir tane otobüs yok. Otobüsleri göstermeyi unuttum size. Birkaç tane otobüsüm var. Yani biraz var gene. Onun bir tanesinde Türk bayrağı ekleyebiliyoruz. Şuraya ortaya vitesin altına tam. Ondan sonra şu sağ camın altına hemen direksiyonun olduğu yere şey yapabiliyoruz. Ne telefon koyabiliyoruz. Bunları da koyamıyoruz ama neden bilmiyorum. Normalde bunları da koymamız gerekiyor. Abi kaldırsana sen de ya. Offroad rallisinde olduğumuzu bilmiyordum ya. Onu bana mı söyleyeceksin lan? Onu kapıyı kaldıranı söylüyor. Hayır, otobüs lan bu. Tam biri mi geliyor? Evet. Tam dönerken abi şey ya. Dönerken nereden çıktı? Tam durarken kaldırıyor ya. Ya zaten sıcak, bunaltmayın beni bak. Gidiyoruz. Abi kaç dakikalık video olur bu? Çok uzun yol seçmedim. Şimdi 300-400 kilometrelik yere gidip de ne yapacak ki? Yardırayım o zaman. Yani şöyle bir özellik de var aslında. Mesela bunu açıyorsun ya. Bundan gidiyor. Hızı arttırabiliyorum burada. Yani böyle bir şey de yapabiliyor. Yani böyle dursun. Radyo da açabiliyor da radyo Wi-Fi olmadan çalışmıyor. Ve önceki sürümde arkadaşlar çalıştırıyordum ben radyoyu. Ya o sürüm çok süperdi de. En sonunda telefondan oyuna girmeme başladıydı telefon. Ama şu anki telefon değil. Eski telefon vardı bende. Bundan önceki telefon, eski telefonumda oluyordu bu. O da çalışmıyormuş. Anakartında sıkıntı varmış. Anakartı çatlakmış. Nasıl çatlattıysak hiçbir şey anasını satayım. Anakartı çatlasa telefon açılmazdı. Neyse, bunu size ne anlatıyorsam. Yani sebebi o. Aha, Leyland mı lan o? Şu an gaza bassam da hiçbir şekilde etki olmuyor 90'a kadar. Araba 120'ye kadar gösteriyor burada sınırda. Bu sayaçta ama 125'e çıkıyor.
Abi böyle zevkli olmuyor. Ben kendim basmam lazım gaza. Araba bujide karbüratörde sıkıntı varmış gibi ses çıkarıyor anasını satayım. Burada özelliklerimizi gösterdim zaten. Sinyal, bu korna, anons burada arkadaşlar. Yani anons mesela buna basıp konuşturuyoruz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Bu bilmezseniz şey koltuk ayarı.
Sağdan çıkın.
Hayır, bir yerim kaşınmasın, kaza yapmak istemiyorum, sonra laf duyuyorsun. İlki de yapmayacaktım da ilk benimle bir alakası yok abi. Yani bir anda kolu varıyor. Ona yapacak bir şey yok yani. Geçti, oldu, bitti artık. Güzel renkler yapıyor biliyoruz. Yani tek renk de yapabiliyorsun. Böyle kişiselleştirmiş renkler de yapabiliyorsun. Güzel aslında. Bir de bu arada çok hızlı gittiğin zaman adamlar uçak mı uçuyorsun gibi çok hızlı gidiyorsun falan diyor. Yani adamları tam sinir bozmalık şeyler. Az zar zor döndüm. Ya yapacak bir şey yok abi. Benzin de alalım size. Görün bir bakalım. Bilmeyenler varsa. Şirkette para bol düşebilirsin. 10 lirada baş yok. Baş vermeyelim. İyi olmaz, bahşiş vermek iyi olmaz. 10 lirada benden hadi hediye olsun. Çocuklara sakız alırsın. Kes bakalım. Otobüs ne ara istop ettirdiniz otobüs ana. Türk bayrağı. Bu arada sadece Türkiye değil, dış ülkelerde de ananın dış ülkelerde de yolculuk yapabiliyorsun. Bu <clears throat> eğer sevilirse bir dahakine de dış ülkede yapabileceğim. Bir şeyim var. Ondan yapabilirim. Afganistan ama yok lan. Avustralya'ya mı nereye? Oğlum ülke o. Şey kıta Avustralya. Aman kafam karıştı. Ağla başlıyordu ya oğlum, neydi? Neyse gösteririm. Unutmazsam. Şimdi siz dinlenmek de istersiniz. Acıkmışsınızdır. Susamışsınızdır. Şöyle geldik. Abi FPS kahve ikramı yapmadım ki kahven dökülsün. Yalancı. Abi sabahtan beri ben de ne diyorum ki, eksik neymiş? Mesela eksik niye gidiyorum? Aynayı açmamışım sağ tarafım. Abi kaldırıma çıkıyorsun, kahvesi dökülüyor. Ölmek için çok gencim. Offroad bu burası diyor. Ötüyor sensör de. Anasını satayım, yaptıkları yere bak. Koskoca otobüs girecek buraya. Motosiklet mi girecek?
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bunlara ikram yapmadık. İsmim nasıl ama Mustafa Turizm çok güzel oldu değil mi? Dedi ki binenler inmiyor amanım. Nasıl iş bu? Aa, bunu gördüm doğru. Her yerlere bakmadım. En sonunda giden adama gördüm ben.
Ha bindiler ama kapatayım artık. Şöyle dönsem. He, burada şu an döndüm tamam ama otobüs olsa ne yapacağım abi? Mesela bu otobüs yanaşsa ne yapacağım ben? Sensör ötüp duruyor. Sensör ötüyor ya, bir de arka lamba dıt dıt ötüyor, karıştırıyorum ben onları. Az önce ben buraya geldim diye mi? Kahven döküldü senin. Geniş almasam nasıl döneceğim bu sefer? Allah'tan bu adamlar döneceği yokmuş. Yoksa park etsene ne yapacağım? Yani ben hep geri çıkıp da dönüyorum da geri çıkınca çarpma ihtimali var. Tam da solumda araba var. Sağımda da olsa ne yapacağım anasını satayım. Tutar bir tane manyak otobüs motobüs dinleme yanaştırır oraya. 11 dakika olmuş sanırım, 15 dakika falan olacak. Acık hızlı sürsem. Yani uzun şeyde zaten yollarda yapacak bir şey yok. Bir 20 dakika falan sürer herhalde, 20-25 dakika da şimdi beklemez o kadar yani. 114 kilometrelik ikisine de aynı söylesem. Abi bu nasıl bir manzara? Otobüs yıkılacakmış gibi hissediyorum. Böyle çeviriyorsun ya direksiyonu. Yanlıyor sanki. Dayı yarışan mı? Otobüs motobüs dinlemez ya, yapıştırır yalnız bak. Bekle hızını alsın bir. Bir yandan da dayıyla da yarışam. Oğlum şu tableti şöyle tutayım ya. Yukarı kaldırıyorum böyle. Ben viraja yüzle girerim aslan. Sen kaçla giriyorsun? Aa, üstüne kırıyordum. Abi direksiyon da çok sakat. Donemik tornado oldu burası. Ulan ışıklar yanıyor gündüz gündüz. Gerçi biz de yakıyoruz ama akşam oluyor ya, belki ondan yakmışlardır. O kadar uzun mu anasını zaten bu yol, hemen akşam oldu. Tabi bir günlük yol olabilir. De Balıkesir Çanakkale'ye giderken 2 saatlik yol değil mi ya? Ben 2 saate gittim anasını satayım. Yaklaştık hocam, az kaldı. Şimdi Çanakkale'nin şeyi nasıldı? Terminali hiç hatırlamıyorum. Gittiysem bile hatırlamıyorum. Ses inşallah iyi geliyordur size. Ben dikkat etmeye çalıştım. Abi lütfen arkamdan araba gelmesin. Dayı dur ama anasını satayım dur. Korna öttüreceğine sağdan soldan geçsen hanım, başka araba mı var? Ya bir insanlar bu kadar dingil mi oluyor ya? Kuramam diye sıkıntı olur diye silmeye de yemiyor. Ama ben kurulumunu size bir dahaki videoda göstereceğim dediğim gibi. Gösterdiğim zaman şey yaparsanız işte denersiniz. Ben bunu kendim kurdum ya. Yani rastgele kurdum. Normalde biri anlatmış tamam mı? Ya dedim böyle mi oluyor bu?
Bir kendim ondan deneyeyim dedim. Yok, öyle olmadı. Ben rastgele yani bir dosya çıkarttım. Zaten onu da size o zaman söylerim. Çıkarttım abi. O çıkarttığım dosya sayesinde kurdum herhalde.
Varış noktasına ulaştınız.
Oyuna tekrar girdim. O zaman oldu. Yoksa olmazdı yani, değil mi? Öyle olsa. Şimdi şöyle dönelim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir dakika. Zarara uğratmayalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şirketi zarara uğratmayalım. Evet.
Esenlikler dileriz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Otobüsleri göstereyim, videoyu bitireyim. Arkadaşlar kendinize bakın. Granny videosuna gene devam edeceğiz. Granny 3 birlikte deneyeceğimiz iki tane mod var. Hatta akıllı Granny modunu falan da deneyebiliriz. Onları deneyeceğim. Otobüsler bu kadar. Çok fazla almadım. Onları da göstereyim. İkinci el pazarı, galeri. Galeride arkadaşlar yani çok bir şey de yok. Otobüsleri hemen hızlı hızlı. Ben en sondakileri aldım. Abi bunlar çöp. Bunları ne yapacaksın ki? Bunlar traktör gibi çalışıyor. Ha, bak bunlar güzel işte. Son. Bu da iyi. Ama bak küçük geliyor değil mi boyu size bir yandan? Abi bana da küçük geliyor. Ondan büyük otobüsle oynuyorum. Ama aslında bu bayağı bir uzun. İşte bunlar da böyle. Görüşmek üzere. Kendinize bakın bir dahaki videoda. Bay bay. Dediğim gibi bir sonraki videoda nasipse göstereceğim. Nasıl indirildiğini, kurulduğunu daha doğrusu. İndirildiğini de göstereceğim. İkisini birden göstereceğim.